Altıncı gezegen diğerlerinden on kat daha büyük bir gezegendi. Burada koca koca kitaplar yazan yaşlı bir adam yaşıyordu.
Şu işe bak, bir kaşif,
diye bağırdı Küçük Prens'i fark eder fark etmez. Küçük Prens masanın üzerine oturup biraz soluklandı. Şimdiden bayağı uzun bir yolculuk olmuştu bu.
Nerelerden geliyorsun,
diye sordu yaşlı adam ona.
Bu koca kitap
ne kitabı, diye sordu Küçük Prens de ona.
Burada ne yapıyorsunuz?
Ben coğrafyacıyım,
dedi yaşlı adam.
Coğrafyacı ne demek?
Coğrafyacı denizlerin, ırmakların, kentlerin, dağların ve çöllerin yerlerini bilen bilgin demek.
Ne kadar ilginç, dedi Küçük Prens.
İşte sonunda gerçek bir meslek.
Sonra da coğrafyacının gezegenine bir göz attı. Bu kadar görkemli bir gezegen görmemişti hiç.
Gezegeniniz bayağı güzelmiş. Burada okyanuslar var mı?
Bilmiyorum,
dedi coğrafyacı. Ya, Küçük Prens düş kırıklığına uğramıştı.
Peki dağlar?
Bilemiyorum,
dedi coğrafyacı.
Peki ya kentler, ırmaklar, çöller?
Ee, onu da bilemiyorum,
dedi coğrafyacı.
Ama siz bir coğrafyacısınız.
Doğru, dedi coğrafyacı. Ama kaşif değilim ki. Burada da hiç kaşif yok. Kentlerin, ırmakların, dağların, denizlerin, okyanusların ve çöllerin hesabını coğrafyacı tutmaz. Coğrafyacı gezip tozamayacak kadar önemli biridir. Masasının başından ayrılmaz. Ancak kaşifleri kabul eder. Onlara sorular sorar ve anlattıklarını not eder. Eğer içlerinden birisinin anısı coğrafyacının ilgisini çekerse derhal bu kaşifin ahlakıyla ilgili soruşturma yaptırır.
Hı? Nedenmiş o?
Çünkü yalan söyleyen bir kaşif coğrafya kitaplarında felakete yol açar. Çok içen bir kaşif de öyle.
O neden?
Diye sordu Küçük Prens.
Ay yaşlar çift görür de ondan. O zaman bir yerde tek bir dağ varken coğrafyacı iki dağ var diye yazacaktır.
Hmm. Biriyle tanışmıştım,
dedi Küçük Prens.
Kesinlikle kötü bir kaşif olurdu.
Mümkündür tabii. Neyse, kaşif ahlaklı çıkarsa bu kez de keşfettiği şey hakkında soruşturma yapılır.
Gidip bakılır yani.
Hayır, bu çok karışık bir iştir. Kaşiften keşfini kanıtlaması istenir. Örneğin büyük bir dağ keşfettiyse koca koca taşlar getirmesi istenir.
Coğrafyacı aniden heyecanlandı.
Sen de uzaklardan geliyorsun. Bir kaşifsin. Bana gezegenini anlatacaksın.
Sonra da kayıt defterini açıp kurşun kaleminin ucunu sivriltti. Kaşiflerin anlattıkları önce kurşun kalemle not edilir. Mürekkeple temize çekmeden önce kaşiflerin kanıtlarını göstermesi beklenir.
Evet.
Dedi coğrafyacı.
Şey, benim gezegenim pek de ilginç bir yer değil.
Dedi Küçük Prens.
Çok küçük bir kere. Üç adet volkan var. İki volkan etkin. Biri sönmüş durumda. Ama ne olur ne olmaz.
Ne olur ne olmaz.
Dedi coğrafyacı da.
Bir de çiçek var.
Çiçekleri not etmiyoruz.
Dedi coğrafyacı.
Nedenmiş? O en güzel şey.
Çünkü çiçekler geçici şeylerdir.
Ne demek geçici?
Coğrafya kitapları tüm kitaplar içinde en ciddi olanıdır. Zaman geçse de geçerliliklerini kaybetmezler. Bir dağın yer değiştirmesi çok ender görülen bir olaydır. Bir okyanusun sularının boşalması da ender görülür. Biz sonsuza kadar var olacak şeyleri yazarız.
Peki ama sönmüş volkanlar uyanabiliyorlar.
Diye araya girdi Küçük Prens.
Ne demek şu geçici?
Volkanlar ister sönmüş ister uyanmış olsunlar. Bizim gözümüzde fark etmez.
Dedi coğrafyacı.
Bizim için önemli olan dağın kendisidir. Dağ da değişmez.
Bir soru sordu mu peşini asla bırakmayan Küçük Prens,
İyi de geçici ne demek?
diye tekrar etti.
Yakında yok olma tehdidi altında olan şey demektir.
Çiçeğim yakında yok olma tehdidi altında mı yani?
Elbette.
Çiçeğim geçici.
Dedi Küçük Prens.
Üstelik şu dünyada kendini savunmak için dört dikeninden başka bir şey yok. Bense onu gezegenimde yapayalnız bıraktım.
İlk kez o zaman üzülmüştü buna. Ama kendini toparlayıp konuşmaya devam etti.
Şimdi nereye gitmemi salık verirsiniz?
Diye sordu.
Dünya denen gezegene
Diye yanıt verdi coğrafyacı.
hakkında hep iyi şeyler söylüyorlar.
Küçük Prens bunun üzerine aklında çiçeği yola koyuldu.